Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cambaz e, şey yapacağız. Cambazın şeyin tabını göstereceğim. Tapsız ama yani bu girişi yapabileceksiniz. Yani ben şimdi daha demin yapamadım da. Şimdi sadece şu giriş ve solo kısmını yapabiliyoruz. Diğer e, bütün dünya izler durur kısmını daha çıkaramadık. Onu da herhalde yapmış olurum. Yani bu aya içeriği gelir. Hatta bu haftaya gelebilir. Yani isterseniz hemen geçelim. İlk önce bir şöyle çalayım soloyu. Buraya kadar. Yoksa diğerleri de şöyle gidiyor yani. Böyle gidiyor diğerleri de. Ama isterseniz arkadaşlar onun da videosunu atarım. Şimdi ilk önce hemen geçelim. Ee, arkadaşlar üçüncü tel, üçüncü pardon ikinci tel, birinci perde sıfır bir sıfır yapıyoruz. Değil. Bunların arasında biraz boşluk olması lazım. Yoksa yani melodinin anlamı kalmaz. Olunca hemen çok seri olduğu için hem eliniz yetişemez hem de yani kötü bir görüntü ortaya çıkar. Bu arada erkeğim. Benim lan. Tamam mı? Kız zannetmeyin ana. Kamera düştü. Kız zannetmeyin. Şöyle başlıyoruz. Sonra buradan geliyoruz. İkinci noktaya gidiyoruz. Bakın sizde ikinci nokta var mı bilmiyorum. Elektro gitardan çalanlarda. Şuradaki ikinci nokta. İkinci telin ikinci noktasına. Ama burada şey yapıyoruz. Böyle yaparsanız daha güzel bir geçiş olur. Ama yani daha ben şu an standartını çaldığım için. Yani böyle bir geçiş olması için. Yani siz isterseniz yapabilirsiniz ama ben çok tavsiye etmiyorum. Çünkü böyle olunca böyle çok fazla şey oluyor. Yani böyle gereksiz bir geçiş olmuş gibi. Bekleyin şunu bir ayarlayayım şöyle. Bu, bu şimdi bu kadardı bu bura. Biraz burada teli eğmeniz lazım. Şöyle. Ya da yukarıya doğru.
Yani şu, bu dalgalı ses çıkacak. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. İkinci kısımla beraberiz. Ee, şimdi ikinci kısımda yaptık ya. Sonra buradan ee, birinci nokta. Birinci nokta dın dın. Kaçıncı perde soracaksınız? bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci perde. Diğeri yedinci perde bu arada. üç, dört, beş, altı, evet yedi. bir, bir, sıfır, bir, sıfır, yedi, beş, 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 altı, beş, <laughs> üç, üç, böyle. Şu an biz bunu yaptık. Nasıl yapıldı diye gösterirseniz şunu da göstereyim. Bakın. Böyle değil geri. Ay pardon. Buraya bir e, bakın. İsterseniz tekrar söyleyeyim. E, şöyle ikinci tel. E, birinci perde. Vur, çek. Vur, çek <laughs> diyorum. Vur, bas, vur. Vur, bas, vur. Sonra buradan yedinci perde iniyoruz. Yani ikinci nokta. Gerdirme hareketini yapıyoruz. Ya da üzeri doğru. Sonra vur, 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 vur. Yani bunların iki yanı bakın. Şöyle bir, bu nokta burada. En baştan. Gördüğünüz gibi böyle iki perde e, yukarıya gidiyoruz. Sonra bakın burada şey yapmıyoruz. Yapıyoruz. Yapmıyoruz. Çünkü bu yanlış bir davranış. Normalde YouTube'da şöyle videolar görüyorum. Yani bu iki bunu iki kere yapmamanız lazım. Yani kötü bir ses ortaya çıkar. O yüzden biz bunu biraz daha yumuşatıp şunu ekledik. Bunu dın dın dan yapıyoruz. Zaten orijinalinde böyle yapıyor. Neyse. Değil. Böyle.
Burayı da göstereceğim şimdi. Biz nerede kaldık? Burada yedinci perdenin bir yanına iniyoruz. Yine dalgalandırma. Nasıldı? Dın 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 dı dın dın. Bakın bu en son noktanın bir yanı. Yani burada e, sekiz, yedi, yedi, beş oluyor. Sonra yine aynısı. Burada yine şey yapıyoruz. üç, beş, üç, bir. Yok nasıl ya? üç, bir, sıfır. Sonra geri yine beşe, pardon beş diyorum. Ee, yediye iniyoruz. Buraya kendini doğaçlama solunuzu atabilirsiniz ama ben en yakın soloyu yapmaya çalışıyorum. Hepsini birleştiriyoruz ondan sonra. Şimdi ikinci parta geçiyoruz. Evet. İkinci parta geçtik. İkinci partta da yine aynı başlangıç. Ne yaptık? Aynı. Ama bu sefer bu dıt dırınttan sonra yapıyoruz. Burada biraz daha yani aşağı iniyoruz. yedi, sekiz, dokuz, ona iniyoruz burada. Burada yapmak doğru değil. Burada bir var. Burada tapping deniyor. Var. Direkt bunu parmağı çekip indiriyorsunuz direkt.
Bu arada bu bütün bu şey bütün tellerde yaptığınız her şeyde geçerli. Yoksa bir duygusu olmaz yani. Ne yaptık? Yaptık. Sonra yine bakın bu sefer burada bir, bir, dört, beş. bir, bir, dört. Sonra şöyle yapıyoruz. Bu nasıl çıkıyor kamerada çok emin değilim. Ses çok çok o kadar geçerli değil. Sonra burada yine hadi bakalım bu akorun ismini yorumlara yazın. Size bir soru. Böyle. Yani hepsini birleştirince de şöyle oluyor. Bu, bu arada bunu şuradan yaparsanız daha güzel ses çıkar. Yani biraz burada yani şu, şuradan yaparsanız çok ut sesi çıkmaz. Ne habersin, ne bilmem nesin. İşte böyle böyle gidiyor. Sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.